Merhaba çocuklar, ben Masalların Sesi. Şimdi sizlere Aslan Prens masalını okuyacağım. Uzak diyarlarda maddi durumu fazlasıyla iyi olan bir tüccar ve üç kızı yaşarmış. Günlerden bir gün zengin tüccar iş gereği şehir dışına çıkmak için hazırlıklar yapmaktaymış. Şehir dışına çıkmadan kızlarına, "Benim güzel kızlarım, gideceğim yerlerden neler istersiniz?" diye sormuş. En büyük kızı babasından kolye, ortanca kızı bilezik ve en küçük kızı ise sadece babasından bir gül istemiş. Küçük kızının sadece gül istemesine şaşıran baba tebessüm ederek küçük kızına, "Mevsim şartlarından dolayı sana gül bulmam neredeyse imkansız. Ama senin için elimden geleni yapacağım." Tüccar en küçük kızı için gittiği yerlerde gül aramış ancak bulamıyormuş. Küçük kızının isteğini yerine getiremediği için üzülen baba ne yapsa da elinden bir şey gelmemiş. İşlerini tamamladıktan sonra evine geri dönmek üzere yola çıkan tüccar yolunu kaybetmiş. İlerleyen tüccar yolun karşısında çok büyük bir saray görmüş. Ancak bu saray diğer saraylara göre büyülü bir saraymış. Çünkü sarayın bahçesi o kadar büyükmüş ki ve bahçenin yarısı kış, diğer yarısı da yazmış. Küçük kızın istediği güller de bu bahçede varmış. Tüccar sevinçle bahçeye girip güllerden birisini koparıp çıkacakken arkasından bir aslan görmüş. Aslan çok şiddetli kükreyerek tüccara, "Sen de kimsin? Ne hakla bahçemden izinsiz gül koparırsın?" diye tüccarı azarlamış. Tüccar, "Bahçenize izinsiz girdiğim için çok özür dilerim. Kimseyi göremedim bahçede ve küçük kızım benden gül getirmemi istemişti. Kötü bir niyetim yok. Lütfen beni bağışlayın. Beni bağışlarsanız karşılığında ne isterseniz yapmaya hazırım" diye yalvardı tüccar. Aslan, "Evine geri dönmeni tek şartla izin vereceğim. Evine girdiğinde karşına çıkacak ilk canlıyı bana getireceksin." Gülü alarak derhal bahçeden çıkmak isteyen tüccar hiç düşünmeden aslanın teklifini kabul etmiş. Evine doğru ilerleyen tüccarı pencerede bekleyen küçük kızı fark etmiş. Hemen bahçeye inip babasının bahçeye girmesiyle babasına sarılan kızı babasının ağladığını görmüş. "Neden ağlıyorsun babacığım, ne oldu sana?" diye sormuş kızı. Babası başına gelenleri tek tek anlatmış kızına. "Ben bahçede karşıma ilk tavuk, koyun çıkacağını düşünerek evet demiştim. Şimdi kızımı nasıl aslanına teslim edebilirim?" diye ağlamaya devam etmiş. Küçük kızı, "Babacığım, her zaman vermiş olduğumuz sözleri yerine getirmeliyiz. Ben yarın erkenden aslanın yanına gider konuşur, onu ikna edip geri dönerim" demiş. Küçük kız sabah erkenden ailesiyle vedalaşıp babasının tarif ettiği saraya doğru gitmiş. Bizim aslan aslında yakışıklı bir prensmiş. Vaktiyle kötü bir büyünün sonucu sabahları aslana, akşamları ise yeniden insana dönüşürmüş. Büyülü saraya gelen kız aslanı ilk gördüğünde korkmuş ama akşamı aslanın yakışıklı prense dönüştüğünü gören kız ilk bakışta birbirlerine Aşık olmuşlar. Hiç vakit kaybetmeden evlenmişler. Gündüzleri aslan, geceleri yakışıklı prens ile birlikte çok mutlu günler geçirmişler. Aylar yıllar geçmiş derken günlerden bir gün prensesin ablasının evlilik davetini alan prenses aslan prens ile gitmek istemiş. Yakışıklı prense bir parça ışık dahi vursa her defasında farklı bir hayvana dönüşüyormuş. Fakat prenses çok ısrar edince aslan prens eşine hayır diyemeyip beraber düğüne gitmişler. Prensesin evine vardıklarında yakışıklı prensi hemen bir odaya kapatmış ve odanın ışık alamayacağı şekilde her yeri kapattıklarını sanmışlar ancak kapının altından içeri doğru sızan ışığı fark edememişler. Kapı altındaki ışık yakışıklı prense çarpmasıyla kısa süre sonra sarı bir kumruya dönüşmüş bizim aslan prens. Bir süre sonra odaya gelen prenses yakışıklı prensin kumruya dönüştüğünü fark edince çok üzülmüş ve saatlerce ağlamış. Yakışıklı prens eşini teselli ettikten sonra 7 sene boyunca uçmam lazım. Gittiğim her bölgeye sarı bir tüy bırakacağım. Sen de bu izden beni takip edebilir, nerede olduğumu bilirsin demiş. Sözlerini söyledikten sonra yakışıklı prens uçmaya başlamış. Yakışıklı prensin uçmasıyla birlikte prenses de hemen eşini bırakmış olduğu tüyleri takip ederek eşinin izini 7 yıl boyunca sürmüş. Günlerden bir gün eşinin bırakmış olduğu tüyü bulamamış. Üzüntülü bir şekilde ne yapacağını düşünürken güneşe eşini sormak aklına gelmiş. Ey güzel güneşim, buralardan geçen sarı bir kumru gördün mü hiç? Güneş prensese cevap vermiş. Maalesef görmedim güzeller güzeli prenses. Sana bir bohça hediye ediyorum. Zorda kaldığında açarsın demiş güneş. Güzel prenses güneşe teşekkür edip hediyesini aldıktan bir süre sonra akşam olmuş ve bu sefer de aya sormuş eşine. Geceleri yolunu kaybedenlere yardım edersin. Söyler misin bana sarı bir kumru gördün mü? Ay prensese cevap vermiş. Keşke sana yardım edebilseydim ama görmedim ki. Ancak sana bir yumurta vereceğim. Zorda kaldıkça onu kullan ve sana en yakın dostum Karayel'i vereceğim. O da sana yardım edecek demiş. Prenses, geceleri her tarafı esip gümletir, sıcakta kalanlara serinlik verirsin. Söyle bana bunlarda sarı bir kumru gördün mü? Karayel, evet gördüm prenses. 7. yılını doldurduğu için Kızıldeniz'e doğru gidiyordu. 7. senesi tamamlandığı için yeniden aslana dönüştü ve ona bu büyüyü yapan canavar ile savaşıyor. Beni dikkatli dinlemeni istiyorum prenses. Kızıldeniz'in kıyısında bulunan demir çubuklardan 7.sini alıp canavara vurursan şayet eşine yapılan büyü kalkacaktır. Büyü bozulur bozulmaz hemen eşini alıp oradan çıkartman lazım. Aksi takdirde eşin sonsuza kadar göremezsin. Prenses Karayel'e teşekkür etmiş. Söylediklerini harfiyen yapmış ve yakışıklı prensi kurtarmış ama Karayel'in son nasihatini unutmuş prenses.
Kocasını o bölgeden gönderemediği için büyücü cadı gelip hemen yakışıklı prensesi götürmüş. Prenses eşini aylarca aramış ancak sonunda karşısına çok büyük bir saray çıkmış. O sarayda düğün hazırlıkları yapılmaktaydı. Güneşin prensese hediye ettiği bohçayı çıkarıp içinde daha önce hiç görülmemiş güzel bir elbise çıkmış. Prenses elbiseyi giyip düğüne katılmış. Herkesin gözleri prenseste. O sırada büyücü cadı prensesi görüp "Sen ne hakla nasıl buraya gelebildin? Hemen kıyafetini bana ver ve burayı terk et. Yoksa eşini yeniden bir aslana çevireceğim" diye tehdit etmiş. Prenses ne yapacağını bilememiş ve mecburen cadının söylediklerini yapmış. Dışarı çıkmış ve ağacın gölgesinde oturup hüngür hüngür ağlayan prenses o sırada ayın ona hediye ettiği yumurtayı hatırlamış ve hemen yumurtayı kırmış. Yumurtanın içinden altın yumurtlayan tavuk ve civcivleri çıkmış. Prenses hiç vakit kaybetmeden tavuğu ve civcivleri alıp cadının yanına gitmiş. Kötü niyetli cadı tavuk ve civcivleri görünce çok beğenmiş. Prenses bir teklifte bulunmuş. "Eğer bana bunları verirsen karşılığını veririm sana" demiş. Prenses kabul etmiş bunu. Cadı da aslan prensi serbest bırakmış. Yakışıklı prens ve prenses sonsuza kadar mutluluk içerisinde yaşamışlar. Bu masalımız da burada bitmiştir. Diğer masallarda görüşmek üzere çocuklar. Kanalımıza abone olup like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.
Çocuklar, ben Masalların Sesi. Şimdi sizlere Avcı Kral masalını okuyacağım. Bir varmış bir yokmuş. Zamanın birinde büyük bir ormanda Kral Aslan ile vezirleri Tilki ve Kurt yaşarmış. Ormanın her şeyi onlardan sorulurmuş. Aslan Kral bu ormanda adaletiyle bilinirmiş. Vezirleri Tilki ve Kurt ise kurnazlığıyla tanınırlarmış. Çok güzel bir yaz günü Aslan Kral tahtında oturmaktan sıkılmış. Ormana gidip biraz avlanmak istemiş. Yanına vezirleri Tilki ile Kurt'u da almış. Sabahın erken saatlerinde yola çıkmalarına rağmen bütün ormanı gezmişler ancak avlayacak tek bir hayvan bile bulamamışlar. Gece olduğunda vezirler Aslan Kral'a, "Sayın Kralım, artık ormana dönmenin zamanı geldi. Hava karardı. Dilerseniz ormana dönelim. Avımıza daha sonra devam ederiz" demişler. Ama Aslan Kral eve eli boş dönmeyi kendine hiç yakıştıramamış. Öyle ya, kendisi bu koca ormanın kralıymış. Diğer hayvanlar onun ava çıkıp elinin boş döndüğünü bilirlerse ormandaki itibarının azalacağını düşünmüş. Ama yine de eve dönmek zorunda kalmışlar. Çünkü Aslan Kral artık biraz yaşlandığından gece karanlığında etrafı göremiyormuş. Bu yüzden avlanamayacağını anlayıp vezirleri Tilki ve Kurt ile birlikte eve dönmüşler. Aslan Kral bu durumu hiç haz edememiş. Hemen vezirlerini yanına çağırtmış.
Benim avlanmama hanginiz sebep oldu? Yoksa ava çıkacağımı ormandaki diğer hayvanlara haber mi verdiniz? Deyince tilki ve kurt aslanın bu işten kendilerini sorumlu tutacağını anlayınca hemen suçu başka birine atmaya karar vermişler. Kurnaz tilki söze girip, aman kralım, biz senin vezirleriniziz. Ava çıkacağınızı başka bir yerde hiç söyler miyiz? Senin söylediklerini bir sır olarak hep saklarız bilirsin. Bu avdan elimizin boş dönmemizin sebebi Bilge Kaplumbağa'dır demiş. Aslan kral, nasıl yani? Kaplumbağa benim avıma nasıl engel olabilir? Deyince de tilki kurnazlığı ile bir yalan uydurmuş. Kralım, Bilge Kaplumbağa herkes tarafından uğursuz olduğuyla bilinir. Siz ava çıktığınızda yürürken önünüzden geçtiği için talihiniz kapandı. Bu yüzden de eve eli boş döndük demiş. Aslan tilkinin bu yalanına inanıp Bilge Kaplumbağayı hemen tahtına çağırtmış. Veziri tilki ile kurt hemen gidip onu Aslan Kral'a getirmişler. Bilge Kaplumbağa ne olduğundan habersiz Aslan Kral'ın önüne çağrılmış. Aslan Bilge Kaplumbağa'ya seni ölüme mahkum ediyorum deyince kaplumbağa bu olanların ilk başta şaka olduğunu düşünmüş ama Aslan Kral çok ciddiymiş. Sen nasıl olur da benim gibi bir kralın ava çıkarken önünden geçip uğursuzluğa sebep olursun? Senin yüzünden tek bir av bile yakalayamadım. Duyduğuma göre sen çevrende uğursuzluğun ile bilinirmişsin demiş. Bilge Kaplumbağa tecrübesi ve zekası ile bu yalanı kurnaz tilkinin söylediğini anlamış. Kendi kendine aslanın ölüm cezasını nasıl kurtulacağını düşünürken aklına zekice bir fikir gelmiş. Aslan Bilge Kaplumbağa'ya "Şimdi son sözlerini söyle, sonra da cezanı çekeceksin" deyince kaplumbağa söze girmiş. Kralım, siz bu ormanın kralısınız. Adaletiniz ile bilinirsiniz. Sizin adaletinize güvenerek bir şey söylemek istiyorum demiş. Aslan, söyle seni dinliyoruz deyince, dün ben sizin önünüzden geçtiğim için avınızdan oldunuz. Siz de dün benim önümden geçmiştiniz. Ben ise canımdan oluyorum. Bu adalet mi? Demiş. Aslan Kral Bilge Kaplumbağanın sözünü işitince adaletsiz bir karar verdiğini anlamış ve kaplumbağaya doğru söyledin. Bu bir kralın adaletine yakışmaz. Seni affediyorum demiş. Bilge Kaplumbağa bilgeliği ve zekası ile canından olmaktan böylece kurtulmuş ve evin yolunu tutmuş. Bu masalımız da burada bitmiştir. Diğer masallarda görüşmek üzere çocuklar. Kanalımıza abone olup like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.